Ama bunlar da bunlar değil.
Bu kadar hızlı git.
Nasıl? Bak üç yüz elli ile gidiyorum. Nasılım?
Güzel. üç yüz elli değil.
Hop makas.
üç yüz elli.
Aaaa!
En sondaki modda S C D Truck Tramping var. Tramping Pack.
Fast Money'i çıkart.
Fast Money'i çıkart. Manifest çıktı. Super Engine var. The
Tamam o
Tamam.
Transmission var. Bok işte. En sondaki modda S C D Truck Tramping var. Tramping Pack.
Fast Money'i çıkart.
Fast Money'i çıkart. Manifest çıktı.
Evcil maymunumuz nerede?
Se Semih'e anlat oğlum onu. Semih'e anlat.
Niye yakıt almıyor amına koyayım? Tam şeyde durmadım mı ben?
Geri zekalı, orası yakıt alma yeri mi? Sen nerelisin? Sen nerelisin lan?
Neresi burası amına koyayım?
Sen nerelisin lan amına kodumun Kürdü.
Ya Halil gel gel.
Sen muhtemelen Kürtsün. Bak geri bıraktım gidiyorum Turan.
Hı.
Sırf buna boydan çarpmaya gidiyorum. Bir saniye. Bu amına kodumun Halil'ine boydan <laughs> kafalama çarptım. <laughs>
Hiçbir şey olmadı bu arada.
Umurumda değil. Makas şov. Ananı s-
Ya sen engelli misin amına koyayım?
<laughs> Sana makas atamadım mı?
Var mı amına koyayım? Engellilik var mı sende?
Sana makas atamadım mı?
Ya aptal engelli. Ananı sikim, burnum akıyor.
Peçete, peçete yok mu evinde?
Oğlum lan.
Hayvan evladı. Ne?
Ne, <laughs> ne oluyor oğlum? Acun yayında mıyız?
Ne diyor?
Adım gibi biliyorum, yine bana haram geceler senin için ağlıyorum. Yar yine bana haram geceler senin için ağlıyorum. Yanıyorum, yanıyorum, ah yanıyorum, yanıyorum. Yar yine bana haram geceler senin için ağlıyorum. Yar yine bana haram geceler senin için ağlıyorum.
Hayat sende durmam diyor.
Her nefeste son geliyor. Bildiğin sende kalsın, sen yalancı baharsın, artık senin olmam diyor. Sen yalancı bir sonbahar, ben sevdalı koca çınar. Kaç mevsim benden aldın, kaç sevda geri verdin, ruhum sana kanmam diyor. Söyle kaç bahar oldu.